Merhaba Oyungezerler. Bugün Türkiye için çok önemli bir açılıştayız. Crytek İstanbul ofisi bugün resmi olarak açıldı ve yanımızda Crytek'ten sevgili Faruk Yerli var. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. İlk önce hayırlı olsun demek istiyorum. Yani Türkiye için hakikaten 5 yıl önce hayal edemeyeceğimiz bir şeydi. Crytek gibi bir firmanın Türkiye'de ofis açması. Her ne kadar biz sizi bir Türk firması olarak görsek de Alman bütçesinin çok büyük katkısı olan bir firma. Türkiye'nin de oyun sektöründeki yeri belliydi. Bu yüzden bu 5-6 sene öncesine kadar güzel bir hayaldi sadece Türkiye'de Crytek'in ofisinin olması. Crytek İstanbul ofisinin açılmasındaki en önemli etkenler nedir şu anda?
Şimdi son 5 yıl söylediğiniz gibi çok farklı şeyler oldu ülkemizde. Teknoloji bakımından şimdi son 5 yılda Türkiye'de çok farklı gelişmeler oldu. Bizim için 5 yıl önce Crytek'in o zaman da başka fokusu vardı. Çünkü bizim için Türkiye hem piyasa olarak hem yetenek olarak bir yer olarak bizim için aslında enteresan bir değildi. Şimdi oyun piyasası olarak tabii ki Türkiye bizim için çok çok enteresan oldu. Şimdi yakında bir projemizin lansmanını yapacağız.
Henüz açıklanmamış bir proje mi?
Hayır, Warface bildiğiniz gibi şu an Rusya'da lansmanı yapıldı. Onu da inşallah bu sene 2013'ün ilk yarısında Türkiye lansmanı yapmayı düşünüyoruz. İnşallah. Onun yanı sıra tabii ki hem Türkiye çapında bir ekip oluşturmaya hazırlıyoruz.
En önemli soru insanların aklındaki benim de aslında Türkiye'deki ofisiniz, Crytek ofisi sadece satış ofisi olacak mı yoksa development'a bir süre sonra eğilmeye başlayacak mı Türkiye ofisi? Lansmanda verdiğiniz bazı bilgiler vardı ama biraz açarsanız.
Şimdi bizim hedefimiz Türkiye piyasa olarak değil, Türkiye'yi gerçek bir hub olarak, bir development center olarak. Bu tabii kısa vadeli bir iş değil. Bunu biraz uzun bir zaman sürebilir. Çünkü yetenek yetiştirmek, eğitmek bizim Crytek seviyesinde bir zaman alacak. Bunun temeli erken başlayacağız tabii ki, paralel çalışma olacak. Şimdiki tabii pazarlama konusu olacak. Onu da şimdi sadece bir development center olarak değil ama biz her ülkenin bizim şu an şube kurduğumuz yerde bir talent pool, bir yetenek pool'una sahip olmaya çalışıyoruz ve o ülke bizim için stratejik bir noktası da var. Şimdi İstanbul bizim için Bahsedildiği gibi Türkiye, Middle East, North America, North Africa pardon. <laughs> Amerika biraz uzak kalır. Onu oluşturmaya çalışacağız.
İnşallah diyelim o zaman, yani Türkiye'de bayağı bir bilgi eksikliği var, bilgi havuzu eksikliği var development konusunda. Kendilerini CryEngine konusunda geliştirmek isteyen Türk potansiyel geliştiricilere ne tavsiye edersiniz?
Şimdi bizim oyun motoru CryEngine şu an crydev.net ücretsiz öğrenme amacıyla her şey sınırsız feature'le birlikte şu an yani kısıntısı yok.
Engine'i alabiliyorlar mı en azından kız?
İndiriyorlar. Sandbox'tan modlar yapabiliyorlar. CryEngine üzerine şu an projeler yapılabiliyor ve yapan da var yani birkaç gençlerimiz var, Türk gençlerimiz. Takip ediyoruz onları da. Çünkü onlar bizim için geleceğin zamanı, yani gelecek bizim ekip olarak gözüyle bakıyoruz. Onlara bir ihtimal Crytek'e alabiliriz gibi.
Peki crydev.net'te sizin CryEngine mühendisleri yardımcı oluyor mu? Forumlar üstünden vesaire takılan insanlara direkt hani programın dilinden en iyi onu yapanlar anlar.
Şimdi biz crydev.net'i destekliyoruz tabii ki. Bizim SDK CryEngine takımımız, ekibimiz var. Ama tabii ki her soruna cevap veremiyoruz. Bazı sorular çok high level. Diyelim ki ben CryEngine'den oyun nasıl başlayabilirim? Bu soruya bir cevap veremeyiz tabii ki ama şu sorunum var. Şu bölümde devam edemiyorum şeyimi. Burada yardımcı olabilir misiniz? Nasıl bir noktaya bir soru sorulursa o kadar cevap alınır. Ama high level sorulara ben şu bölümü öğrenmek istiyorum, bana nasıl tavsiye edersiniz? Ne yapmam gerekiyor diye öyle bir destek sağlayamıyoruz. Çünkü onun için çünkü önceki CryEngine'den çalışmak için dokümantasyonlarımız var, çok var.
İş gücü önemli bir iş gücü gerekiyor.
Çoğu arkadaşlarımız kısa yoldan indireyim, hemen başlayayım çalışmaya. Bu bir uzun zamanlı istiyor tabii ki. Bunu kısa bir vadeli veya çok kısa bir dönemde öğrenip hemen başlayabilmeniz mümkün olabilir. Tabii yeteneğinize bağlı.
İki soru daha soracağım. Şimdi Crytek stüdyolarında 50'den fazla Türk çalıştığını biliyoruz. Türkiye ofisi için belirlediğiniz bir rakam var mı? Çok şu anda çok çekirdek bir ekiple başladınız ama mesela 1-2 seneye kadar kaç kişiye istihdam sağlayacağınızı düşünüyorsunuz?
Ya şimdi rakam olarak tam bir söyleyemeyeceğim. O bazı çok faktörlere bağlı. Bizim kendi elimizde olmayan şeylere bağlı. Yetenek sayısı nasıl bulabileceğiz, nasıl yetiştireceğiz veya yurt dışından kaç kişi getirebileceğiz buraya. Tabii ki.
Buraya dışarıdan developer desteği gelecek yani.
Ama muhakkak, çünkü bizim zaten en büyük başarımızın temeli oradan kaynaklanıyor. Bizim 40 farklı, farklı ülkeden Frankfurt temsil olarak 40 farklı ülkeden uzmanlarımız var. Bunları tabii ki buraya da getirmeyi düşünüyoruz. Hepsi, yani hepsinden olmasa birkaç ülkeden tabii karışım olacak. Çünkü burada da biz Crytek Türk olarak da konuşma değil, İngilizce olarak sağlayacağız. Bizim burada Türkiye'de olduğumuz halde bir international company olarak oluşturacağız. Almanya'da öyle, Ukrayna'da öyle, yani bütün Kore'de öyle, Şanghay'da, bütün ülkelerimizde farklı İngilizce ana dil olarak.
Şirket içindeki iletişim İngilizce sağlanıyor her yerde, bütün stüdyolarınız.
Evet, o mecbur yapacağız çünkü o zaman ekip exchange, değişimi çok basit olacak bizim için.
Şu anda birkaç gizli projeniz olduğundan eminim, bahsedemeyeceğiniz ama Warface'le birlikte üstünde çalışılan oyunlardan hangileri var hayatta? Mesela Ryse'le ilgili bir soru geldi ama onu hemen etrafından dolaştınız. Onu sormuyorum o yüzden, direkt olarak sorularımın arasında vardı. Kaç proje üstünde yani şeye nasıl diyeyim, doğum aşamasına geçmiş, artık production'a geçmiş proje üstünde çalışıyor Crytek genel olarak şu anda?
Şu an 5 projemiz var.
5 proje var. Tamam, ben eve gidip bir hesaplayayım hangilerini biliyoruz, hangilerini bilmiyoruz. G-Face'e gelelim. gface sizin için ne ifade ediyor diye geniş bir soru soracağım. Oradan da şeyi daraltayım. Türkiye'deki oyun yapımıyla uğraşan insanlara da gface üstünde oyunlarını dağıtma imkanı vereceğinizi söylediniz. Bunu birazcık açar mısınız?
Şimdi gface, Crytek için sosyal oyun platformu. Şimdi sosyal dediğiniz zaman çoğu oyun platformları var. Orada oyunları indiriyorsunuz veya online platformda oynuyorsunuz. Ama sosyal özellikleri yok. Biz Warface'i tamamen hem FPS olarak hem sosyal parçalarını birleştirdik. gface Crytek'in oyunlarını oyunculara servis yapmak için bir platform. Birincisi. Şimdi öncelikle bizim için G-Face'in gerçek oyunla başlıyoruz. Oyun bu Warface. Warface olduktan sonra tabii ki third party, yani dışarıdan yapımcılar oyun yapabilir. Ve o platformu açacağız tabii ki. Ona bir API hazırlıyoruz şu an. O API'yi sunduktan sonra herhangi bir kişi CryEngine gface SDK ile beraber G-Face'e oyun hazırlayabilecek.
CryEngine'le mi yapmış olması ön şart?
Şimdi orada farklı çalışmalar var. Tabii ki CryEngine zaten şu an CryEngine G-Face'le beraber çalışıyor. Biz o sistemi ekledik ve sistemi birleştirdik sayılır. Şu an Dışarıya doğru vermiyoruz daha şu an iç kullanımda. Ama başka gelişmeler de var. Onu da şu an açıklayamayacağım. Onlar tabii ki gface için önemli olan farklı API'ler hazırlıyoruz. Şimdi bu API'ler de önemli olan farklı oyun genre olarak farklı oyunları en basit, en kısa zamanda en çok nasıl yapılabilir testleme çalışıyoruz. Tabii ki bunu bir open platform olarak şimdi kıyaslasanız o zaman şimdi 3-4 yıl önce App Store kimse olacağını sanmıyorum, hiçbir kimsenin hayalinde olduğunu.
Kimse öngörmemiş.
Ama ne oldu App Store? App Store sayesinde yepyeni şirketler kuruldu. Hatta şirketler bizden daha da hızlı büyüdüler. Bir App Store, bir Apple oyunun iPhone üzerinde oyunun şeyinden. Biz de bu gface platformunun tekrar bu independent developerlara, bağımsız küçük takımlara yeni bir fırsat yaratıyoruz. Biz de yani onun business modeli de belli. Tabii ki App Store Revenue Share aynı sistemi biz de kullanacağız tabii ki.
Son sorum, Türkiye'de şu anda en çok mobil tarafta oyun geliştiriliyor. CryEngine'le mobil oyun geliştirmek üzerine bir API düşünüyor musunuz?
Gelecek. O da pek yakında. Şu an ne zaman 2013 belki sonunda 2014 yakında gface API olarak tabii ki onu da düşünüyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Oyungezer Online'a bu röportajı verdiğiniz için. Sizi tekrar görmek isteriz aramızda.
Size çok sağ olun. Teşekkür ederim. Bizim için her zaman büyük bir şeref. <laughs> Sağ olun.